Vakıa suresiyle zengin olunur mu arkadaşlar? Bu sorunun cevabı evet. Ama nasıl evet? Gelin buna birlikte bakalım. Ben daha önce Instagram'da bir videoya denk gelmiştim. Otur, oturduğunuz yerden kırk günde Vakıa suresini okuyarak zengin olun diye bir videoydu. Altında da yorumlarda da bir sürü dalga geçen insan vardı ama ben dedim ki bir deneyim bakalım. Ne kaybederim? Yani ne kazanırım? Ve zengin olmak için Şubat ayında kırk gün boyunca Vakıa suresini okumaya karar verdim arkadaşlar. Ayet sayısı çok olduğu için okumak biraz zor geldi. O yüzden sadece dinlemeye ve anlamını takip etmeye karar verdim. Zaten dinleyerek daha etkili olacağına karar verdim. Çünkü normalde Kur'an'ı okumak değil, dinlemek farzmış arkadaşlar. Her akşam dinlemeye devam ettim arkadaşlar ve kulağım Arapçasına biraz aşina olmaya başlamıştı. Özellikle sonlara doğru bahsedeceğim bazı kısımlar. Zaman geçtikçe herhangi bir yerden para gelmese bile zaten var olan şükür duygum artmaya başlamıştı. Ve bir takım bazı olaylar yaşadım ve o yaşadığım olayları da not aldım. Biz çalıştığımız yerde ara ara göçmen sağlığı merkezinde çalışıyoruz ve o dönemde de bir göçmen sağlığı merkezinde çalıştığım zaman olmuştu ve orada mülteciler geliyor arkadaşlar. Yani yerinden, yurdundan edilmiş insanlar geliyor ve onları gördükçe e zaten görüyordum e, bazı durumlara şükrediyordum ama o dönem çok çok daha fazla şükretmeye başlamıştım halime. Ve benim için çok kıymetli olan bir şey oldu. O dönem e, benim evime yakın ev yemeği yapan bir yer açıldı. Çok da uygun fiyata açıldı. Ki bu benim yemek yapamadığım zamanlar için çok önemli, kıymetli bir şeydi. Ve bir nevi zenginlikti bu arkadaşlar. Ve o dönem bir rüya gördüm. Adı Şükran olan ablam hamileydi. Normalde hamilelik falan da düşünmez yani. Hamileydi ve ben bunu şeye yordum. Yani Şükran isminden şükür duygusunun pek çok şey doğuracağıyla ilgili bir rüya olarak yorumladım. Ve bu dönemin benim için en can alıcı, en etkili, en e, hoş anı. E, bir portakal yiyordum. Ortadan ikiye kestim portakalı ama böyle bakıyorum portakal o kadar lezzetli göründü ki gözüme. Orta böyle rengi, şekli, sululuğu. Yani Allah'ım dedim, ne güzel yaratmışsın. Ne güzel bir şey bu falan, böyle içim gitti yani, anlatamam. Hani bu bir zenginliğin ayrı bir türü. Hani parayla ölçülebilecek bir şey değil. Yani portakal ya. <laughs> Ve o portakal Benim için dünyanın en güzel portakalıydı <laughs> arkadaşlar. Bakın hala yaşıyorum anı yani. <laughs> Ve ben bipolar olduğum için ve algı düzeyde farklı bir insan olduğum için dedim ki hani onunla mı ilgili bir şey, atakla mı ilgili falan ama hayır, atak da geçirmiyordum. Ama portakalı algılayışım bambaşka bir hale gelmişti o anda yani. Ve hayatımda ilk defa şöyle bir olay oldu. Markette bir adam yanlışlıkla benim hesabımı ödedi. Yani nasıl bir karışıklığa mı gitti bir şey oldu ama benim hesabımı ödeyiverdi bir anda. Ayrıca iş yerime bakış açım da değişmeye başladı. Daha iş yerimle ilgili negatif olan bazı şeyleri daha pozitif düşünmeye başladım. Ve bir gün bir kafede oturuyorum. Özsüt reklam değildir <laughs> diyormuşum. Özsüt'te oturuyordum. Ve bir şeyler yerken, bir şeyler sipariş ederken şunu mu alsam, bunu mu alsam diye düşünüyorum. Karar veremiyorum ve düşündüm ki aslında şöyle bir zenginliğe sahibim. İstesem burada istediğim her şeyi sipariş edebilirim. Masayı donatabilirim. Hani çok şükür Allah'ıma, hani doktor olarak en düşük, bir doktorun aldığı en düşük maaşı alıyorum ama e, bazı insanlar da bizden daha çok yüksek maaş alıyor bir şekilde ama e, şükür hani alabiliyorum ya, anladın mı? E, bu benim için önemli bir değer de orada. Hani o masaya ben istediğim her şeyi koydurabilirim. Çok şükür ya Rabbim. Çok şükür <laughs> diyorum. Ve yine çok güzel bir şey daha oldu. Mesleğime olan ilgim bu dönemde biraz daha arttı arkadaşlar. Bunun benim için nasıl bir zenginlik olduğunu var ya anlatamam size. Yani mesleğimle ilgili bir dönemler pişmanlık yaşıyordum. Niye doktor oldum falan diyordum ama bazı şeyler yaşadıktan sonra mesleğimi daha çok sevmeye başladım. İyi taraflarını görmeye başladım. Ve bu dönemde bu duygum, mesleğime karşı şükür duygum, onu daha çok sevdiğim hissi artmaya başladı. Notlarıma baktığımda bir de bir şey daha çıktı. Neler oldu, neler, yokluğumda neler oldu, neler videomda anlattığım, şuraya koyarım. Beni ghostingleyen birisi vardı hatırlarsanız. Ve onun Range Rover'ına binmiştim. O da parayla alakalı. Range Rover'a bindiğim dönemde bu döneme denk geliyormuş arkadaşlar. Notlarımda bunu gördüm. Ve şöyle bir farkındalık geldi. Buzdolabını çekmem gereken bir gün vardı ve e, O zaman dedim ki hani malzemeler gidecek falan, bir şeyler olacak. Yani olmama haliyle ilgili, yani sahip olamadıklarımız da bizim için bazen değerli. Ve dedim ki Allah'ım çok şükür verdiğin ve de vermediğin her şeye. Bazen bir şeyi vermemesi de bizim için bir zenginlik arkadaşlar. Mesela ne? En basitinden hastalık. Sağlık verdiği bir şey, hastalık ise vermediği bir şey. Vermediği için şükretmemiz gerekiyor. Yani her zaman almak değildir kıymetli olan. Bazen de vermediği bir şey kıymetli oluyor. Ve benim o dönem ilginç bir şekilde sebze meyve tüketimim de arttı. Bunlar frekansı yüksek şeyler arkadaşlar. Hani zenginlikle ilişkili olarak bunu da ek bir bilgi alakalı bulur musunuz bilemem ama bence alakalı. Şimdi şöyle, bu saydıklarımızın hiçbirinde tam anlamıyla bir parasal zenginlik yok. Ancak başka bir açıdan baktığımızda ne kadar zengin olduğumuzu görebiliyoruz. Küçük şeylerde zenginliği görebiliyoruz. Biraz düşünülmesi gereken nokta bu galiba. Yani bir zenginlik göstergesi olarak elinde on portakal, beş muz, işte üç elma falan olup da onu televizyon karşısında hiç de farkına varmadan yiyerek değil de elimde diyelim ki beş, işte iki tane elmam var ama onu farkındalığına vara vara o elmanın sulu, sululuğu, şekli, şemali, işte nasıl yaratıldığı, elimize nasıl geldiği, kıymeti, bunların farkına vararak yemek bizim için aslında çok daha büyük zenginlik göstergesi oluyor. Diğer türlü farkında olamıyorsun. Yedin bitti, hiçbir şey anlamadın. Diğer türlüsü ise Allah'ım çok şükür nasıl yaratmışsın, tadına bak falan, bunların da farkına vararak yiyebiliyorsun. İşte biraz da geç, esas zenginlik e, bu ve bu maddiye, maddi bir şeyle ölçülebilecek bir şey değil. Ve evet, bir işimiz var ama o işimizin güzelliklerini görebiliyor muyuz? Yoksa işe her gün of şöyle olacak, böyle olacak, of gitmeyeyim falan mı diyebiliyoruz yani. Ve o işten kazandığımız maaşımızı güzel bir şekilde, verimli bir şekilde harcayabiliyor muyuz? Ve bütün bunların ötesinde Vakıasuresi neyden bahsediyor ve bütün bu şükretme ve zenginlik olayları nasıl oluyor? Buna bir bakalım. Vaka şu demekmiş arkadaşlar. Meydana gelmesi kaçınılmaz olan hadise, kıyametin isimlerinden biri demekmiş. Notlarımdan okumak istiyorum bir kısmını. sekiz, dokuz ve onuncu ayetlerde ayrılacağımız üç zümreden bahsediyor kıyamet zamanı.
Yanlışım varsa da düzeltin lütfen. Ashab-ı meymene, uğurlu ve mutlu insanlar. Ashab-ı mes'eme, uğursuz ve bedbaht insanlar. Üçüncü zümre ise sabık, sabikun. Dünyada hayırlı işlerde öne geçerken ahirette de öne geçen, geçecekler. Bu Vakıa suresinin bu kısımlarını dinlerken söylenişinin hoşluğundan mıdır nedir? Yani kulağımda bir aşinalık oluşturdu ve orası hoşuma gidiyordu. Ve bunların üzerine cennet ve cehennem hayatını anlatıyormuş arkadaşlar. Bana göre bunlar ise tekrar tekrar varlık ve yoklukla ilgili bir frekansla ilgili olduğu için cennet elimizdeki oradaki zenginlik kavramını aktarıyor bana göre. Cehennem ise yani el, bir şey olmadığı için, güzel bir şeyler olmadığı için e, yokluk kavramını anlatıyor. Bu şekilde bu frekans bizde vücut buluyor arkadaşlar. Benim düşüncem bu şekilde. Şimdi frekans olayına girmişken, <laughs> madem bunu normalde açmayacaktım. Bu aslında benim videom burada bitti. İki kelime de frekanstan bahsedeceğim. Frekans olayı ne? Tesla bununla ilgili çok fazla, Nikola Tesla bununla ilgili çok fazla araştırmalar yapmış ve her evrendeki her şey frekanstan oluşuyor diyor ve frekansın sırrını çözen evrenin sırrını çözmüştür gibi bir cümlesi var galiba. Ve Kur'an'da da bizim bu sesler frekanslardan oluşuyor ve onlar bize bir şekilde etki ediyor ve bir takım kilitleri bence çözüyor. Bence bu yüzden de Kur'an'ı okumak değil ama dinlemek var. Çünkü okuduğumuz zaman olması gereken en iyi şekilde okuyamayacağız. Dinlediğimiz zaman en iyi şekilde dinleyeceğiz diye düşünüyorum. Frekans konusu önemli. Onları da tekrardan başka konularda konuşuruz. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Beğene basmayı, videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı da unutmayın. Desteklerinizle, sizin sayenizde, hani bu boşa bir laf değil, boşa sizin sayenizde değil çünkü gerçekten sizin sayenizde güzel bir yere doğru ilerliyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.